Evet, evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Şimdi em, okula gidiyoruz. Yani kart aldım, okula gidiyoruz ama okula gideceğiz. Sonra biraz oyun oynayacağız. Video çekeceğim. Ondan sonra video çekeceğim. Oyun oynayacağız. Ondan sonra da markete gideceğiz. Eve döneceğiz. Şimdi Doğan Spot'un oradayız. Bakın. Tilki gel. Tilki buradan. Gelmiyor tilki. <laughs> Geliyor bak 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 nasıl koşuyor. <laughs> Bana takıntılı köpek misin lan sen mi? Tilki sana bir sorum var. Ben ölsem gitsem sen ne yapacaksın? Yine benim evimin önünde yatar mısın yoksa başka birinin oraya gider misin evine? Ayrımcılık yaparsan küserim seninle. Neyse arkadaşlar, okul şu demir, demir demirlerin olduğu yer. Beyaz kırmızı demirler var ya orada. Gel tilki. Ön kapıdan gireceğiz tabii ki çünkü arka kapı açılmıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi şey, e, yarın okul yok. Bugün okul var, yarın yok, yarından sonra yok. Bu arada yarın hava iyi olursa, yani çok sıcak, çok sıcak olmazsa, bir de ılık olursa, yani yağmur falan da yağmazsa biz Güver uçurumundaki e, denize gideceğiz. Yani deniz değil de orası dere. Dere yani. Ama ben ona deniz demiştim az önce değil mi ya? Dere orası dere. Doğrusu dere. Amine de gelmiş, benim ödevi vermemiş. Hani benim karnım ağrıyordu arkadaşlar, ağrımıştı. Teneffüste yani hani on bir, on bir otuzdaki otuzda hani çaldı ya zil, içeri girme zili. O derste işte o derste annem geldi beni almaya. Ben kantinciden, kantinciden zaten anne gel diye aramıştım. Babamla sen alın beni diye aramıştım zaten. Neyse öyle işte.